Bunlar?
Tuz sabunu.
Tuz sabunu mu?
Evet. Hatta ben dökerken çek istersen.
Yok yok evet.
Bu Çankırı'dan çıkan kristal orijinal kaya tuzumuz bu.
Nereden çıkıyor efendim bu toprağın?
Mağaradan çıkıyor. beş yüz metre yerin altında mağaradan. Ama tabii e, orada ayıklıyorlar bunu. Biz burada sadece insanlara bunu kanıtlama için getirdik. İşte e, kristalin nereden çıktığını insanlar görsün. Bir tarafı çamur, siyah taş, bir tarafı kristal. Mertus. Yerisi de var orada. Gelin.
Bir bakalım.
Doğal yer altından çıkan bu. Evet. Bunu mu?
Evet.
Ee, burada şu anda on çeşit tuz var. Himalaya'sından, Çankırı kristalinden, Nevşehir, Kars Kağızman, Kemah tuzu, deniz tuzu, göl tuzu, İngiliz tuzu.
Evet. Evet.
Ee, sayamadığımız birkaç çeşit daha var. Tuzlambalarımız var. Ee, elde, el değirmenlerimiz var.
Evet. Kaç çeşit demiştiniz tuz şu an?
Ya şu anda burada on çeşit tuz var. Evet.
Peki bunlar ne? Cinsleri neler bunların?
Ee, doğal olan var. Demiri yüksek olan var. Minerali yüksek olan var. E, minerali alınmış, işlenmiş tuz var. E, deniz tuzu var. Ham tuzu ve işlenmişi var. Zararlı olanlar, işlenmiş olanlar zararlı. İşlem görmemiş olanlar zararsız. Mesela Çankırı'nın en iyisi kristali var. Çankırı'nın yerli kristal. En iyisi bu. Yani bir numaralı tuz. Sonra onun arkasından bizim yerli tuz olarak Nevşehir tuzu geliyor. E, Kars Kağızman tuzu geliyor. Kemah tuzu geliyor. Ankara Koçhisar tuzu var.
Evet.
Konya tuzu var. E, Himalaya tuzunu söyledik zaten. Tuz sabunları ve İngiliz tuzumuz var.
Anladım.
Şimdi yani bakmasak hatırlayamayacağız, biliyor musun? Himalaya'nın da beyazı var.
Peki tansiyon çıkartmıyor mu efendim bazı tuzlar?
Bu doğal olan tuzlar kesinlikle çıkarmaz. Yani doktor tavsiyelidir zaten. Ee, özellikle Çankırı'nın bütün uzmanlarımız Çankırı'yı öncelikle e, güzel olduğunu ve e, şey yaptıklarında, yani denetlediklerinde otuz ileri çıkıyor. Türkiye'de en iyi, en güzel tuz Çankırı'nın kristal tuzu. Sonra Nevşehir geliyor. Kemah var. Yozgat tuzu var. Sabun e, Himalaya Pakistan'dan geliyor zaten, pembe olan.
Hı hı.
Bir de beyazı var. Onu da Çankırı'da yapıyorlar. Çankırı'dan gelen var. Ee, İran'dan gelen var beyaz.
Peki bu nasıl sabun oluyor?
Ya bunu testereyle orada atölyede kesip vakumluyorlar.
Hı hı.
Tuz sabunu insanlar üzerinde e, ter kokulu insanlar, mesela bazı insanların teri kokar, onlar vücutlarına sürüyor.
Evet.
Deniz suyu vazifesi görür.
Evet.
Ayağında egzaması, mantarı olan ayağına sürer.
Hı hı.
E, bayanlar yüzlerine sürer, lekeleri temizliyor, kırışıkları gideriyor.
Evet.
Saçı dökülen saçına sürer. Birçok faydası var yani. İnternette de girdiğiniz zaman faydaları çıkıyor zaten. Evet, tuz sabunu, evet.
Faydalarını görüyorlar mı?
Tabii faydalarını görürler, evet. Tuz sabunları Himalayalar on beş lira. Beyazlar da on lira bizde tanesi.
Peki diğer tuzların fiyatları ne kadardan başlıyor? Ne kadar kadar devam ediyor?
En yüksek olan Himalaya var. E, yirmi beş T L. Çankırı Kristal var yirmi T L. Nevşehir tuzumuz var on beş T L. on T L var.
Yani beş liradan yirmi beş liraya kadar tuz var.
Evet, beş liradan başlıyor. İşlenmiş tuzlarımız beş T L.
Evet.
Oradan yukarı doğru gidiyor.
Yani kaliteli tuzlar daha mı yüksek fiyat?
Evet, kalite, en kaliteli olan Çankırı bizim yerli tuzumuz yirmi T L.
Evet.
Zaten onu normalde e, otuza kırka satılan yer de var ama biz tabi burada yeni açtığımız için artı bizim e, toptan da olduğu için biz biraz daha uygun tutuyoruz.